Kimim Ben serisi kaldığı yerden devam ediyor. Ben birinci Tanzimat döneminin en önemli yazarlarından biriyim. En önemli dememin sebebi ilk yerli roman bana ait. Taşkı Talat ve Fitnat'tan bahsediyorum. Romantizm akımından etkilendiğimi söyleyebilirim. Yani toplum için sanat yapıyorum. Aynı zamanda bana dilcilerin babası derler. Türk kavramından da ilk kez ben bahsettim Tanzimat dönemi gibi bir dönemde. Yani Milli Edebiyat'tan önce. O da önemli. Dikkat. Onun dışında Kamusu Türkiye çok önemli bir sözlük çalışmam var. Kamusul Ara Alam diyelim. Kamusul Alam Ansiklopedim var. İlimler Ansiklopedisi diye geçer. Kamusul Arabi var. Kamusi Fransavi var. Yani dilci olduğumu kesinlikle söyleyebilirim arkadaşım. Onun dışında çeviriler de yaptım. Mesela Victor Hugo'nun Sefiller bana aittir çevirisi. Robinson Crusoe çok ünlü bakın bu romanlar. Dikkat. Başka ne yaptım? İlk Sabah gazetesi bana ait, Sabah gazetesini ben çıkardım. Hatta bazı yazdığım makalelerde şundan bundan ifadesi başlığı altında yazdığım için bana şundan bundancı bile dediler. Aman boş ver, ne yapayım? Önemli olan konuşulmak tabii ki, değil mi? Reklamın iyisi kötüsü olmaz demişler. Peki.